Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere 5000 TNT vs obsidyenleri videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Büyük bir arkadaşlar. Evet, alkış. Neyse arkadaşlar, şakayı bir kere de bırakalım ve şu anda görmüş olduğunuz üzere 5000 TNT var. Bu arada dün harita böyle değildi. Neden diye sormayın. Neden harita böyle değer, böyle içinden mi geçti haritanın dersiniz. Evet, yanlışlıkla. Birkaç TNT patlatmış olabilirim yanlışlıkla. Evet ama o kadar da fazla kasmadı ya. Çok fazla yoktu zaten. Bu daha fazla. Bu neredeyse 5 katı arkadaşlar. Size net söylüyorum. Bunu ben dizmek bayağı sürmedi ya. Yani bir 10 dakikada falan dizdim bunları. Neyse arkadaşlar, şu anda o zaman çakmak alalım bir. Şunu çekelim. Çakmak neredeydi? Çakmak nereye koydum? Aç şunu. Şimdi bir tane çakmak. Lan bu çakmak değil. Ha, bu çakmak. Şimdi belki bu sefer benim belki bu sefer Allah'ın aklıma ne nasıl ama. Neyse işte kavuşacağım. Buraya ben creeper'lar koymuştum lan. Şöyle bir şey yapacağım. Patlatabiliyor muyum? İşte creeper kardeş, bana bir baksana. Creeper! Evet. Yukarıda tekrar ev var. Dediğim gibi o evi patlatmamı istiyorsanız yorumlara 1 yazın. Eğer lava çevirmemi istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Evet. O zaman arkadaşlar şöyle bir bak gebertirim ha. Zaten gebereceksiniz şimdi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bir yol yapayım. Bayağı etmez. Şimdi ya dünden beri bu videoyu bekliyordunuz değil mi arkadaşlar? Dünden beri kesin bu videoyu bekliyordunuz. Şuraları da şey yapayım. Ha, tamam. Şöyle de. Buradan da şöyle yapalım. Evet. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımı diğer 200, 500, 1000 <clears throat> TNT ve obsidyenleri izlemediyseniz yukarıdan çıkan kartlardan izleyemezsiniz çünkü yasak. Evet. Şaka şaka, yasak değil. Kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Şuraları da koyduk tam. Abi çok hiç mutlu değilim böyle bir video yapacağım.
Kesin oyun falan gidecek ama. Sizin için değer arkadaşlar. Evet, sizin için değer. Hatta lavla mı patlatsak? Kızıl taşla patlatabiliyor mu? Şöyle koydum. Ha. Şöyle bir yol yapacağım. Ha. Ha. Şimdi. Ve ben burayı da arkadaşlar şey koyayım da koyunca arkadaşlar sesi kısayım. Tamam. Böyle iyi. Lan bu değil. Şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle bir video çekmek benim hayal kırıklığımı oynayacak. Ve arkadaşlar şuraya bu TNT'li patlatmadan önce tabela koyacağım. O tabelada bir şey yazacak. Ben bu videoyu durduracağım şimdi. Yazdıktan sonra arkadaşlar size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda yazdım. <clears throat> Ve tam şurayı yazacağım ha. Tabela ta buraya gitmiş. Evet, abone olma. Evet arkadaşlar, abone olmayın. Şöyle bir sürü tabela koyayım. Tamam. Şimdi <clears throat> patlatıyorum. Ya korkmuyor da değilim ya. Ya şu kadar 5000 TNT ya. 5000 TNT. Ya. Hayal kırıklığı ya. Zor. Bu arada yukarı çıkaramıyorum. Zor zor çıkıyorum. Yukarı çıksana. Çık! Çık! Oğlum, mecbur sol elle. Neyse bastım. Bas. Bassana oğlum. Oğlum bas. Bassana. Lan yağmur yağıyor. Ne kadar güzel. Aa, patlıyor. Geçmiş olsun. Allah. E O H O O of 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 of. Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Aman. Gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Size net söylüyorum, gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyor. Gitme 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 gitme. Oğlum bu arkadaşlar şu anda ben neden sürekli gitti diyorum. Oğlum. Arkadaşlar felaket gitti. Telefon gitti. Lan oğlum hepten eser kalmadı galiba. Şu anda göremiyorum ama. Oğlum. Oha. Oha oha. Lan hala patlıyor. <laughs> Hala patlıyor. Oha. Hala patlıyor. Oha ya. Of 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 of. Şuraya da gideyim de bunlar da patlasın.
Ay, bu ne lan, yine yanıt vermiyor, yeter be. Of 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 gitti. Lan telefon gitti lan. Arkadaşlar map'in içinden geçmiş bulunmaktayız galiba. Şu anda arkadaşlar Türkiye Craft World'un içinden geçme YouTube kanalıyım galiba. <laughs> Oğlum içinden geçtik lan map'in. Oğlum, açılmıyor. Şurada da TNT var, bakın şurası. Siktiremiyor ki. Oğlum ne patladı lan? Bu kadar mı TNT koydum ben? <laughs> Oha! Oğlum bu kadar ben TNT koymadım lan. Ha şurada, ha burada kalmış. Lan oğlum ilk başta patlayın bari. Lan yine yanıt vermiyor. Allah'ım delireceğim. Bir de yanlışlıkla kapata basıyormuşum. Bir çizik bile yapamadılar demek tekrar, değil mi? Oha bakın bakın. Sesleri duyun. Hala patlıyor ya. Oha bir tane TNT havada uçtu lan. Evet. Oha map'in içinden geçtik lan. Arkadaşlar map'in içinden geçtik. Oha şu kısımlar zaten içinden geçmişiz. De. Ha, buraları da patlasın. Her yer patlasın aga. Her yer patlasın. <laughs> Patladı. Oha oğlum. Oha ya. Arkadaşlar. Türkiye map'in içinden geçme rekorunu kırdık. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Bence gayet güzel bir şey. Şöyle de patlatayım da ayıp olmasın da. Makas alma. Alma makas. Ha, lavla patlatacağım. He, he, he. Yaşasın kötülük. Yaşasın şaka şaka. Yaşasın iyilik. Bana arkadaşlar size ne kadar iyilik yapıyorum ya. Oğlum patlamadı lan. Patlasanız oğlum. Oğlum manyak mısınız siz? Patlamıyor. Oğlum patlasanız lan. Patlayın artık, patlayın patlayın. Ondan. Aa patlıyorlar. Ya da bak. Lan ateşi söndürüyorlar. Ya ama ateşi söndürmüyor. Bir patlasınlar. Madem patlamıyorsunuz o zaman ben sizi patlatırım. <laughs> Evet. Sanırım kıramadılar. Değil mi? Evet, kıramamışlar. Aman ne güzel. Oha içindeki... Oğlum siz ne ara buraya geldiniz lan? <laughs> Oha kırmış tekrar. Oha. Yok arkadaşlar. Obsidyene hiçbir şey olmuyor.
Biraz bu delikleri ben açtım değil mi? Galiba ben açtım. Oğlum içinden geçtik lan map'in. Ne düşünüyorum acaba? Bence çok güzel bir bence çok güzel bir YouTuber'ım arkadaşlar, evet. Adnan gayesi olursa ne gülerim lan. Oğlum map'in içinden geçtik lan az önce. Oğlum az önce ne yaşadık lan? Ne yaşadık, ne yaşadık? Ah. Oğlum arkadaşlar bu dünyanın en istemediğim bir şey arkadaşlar. Ama de böyle yapmak, böyle bir video yapmayı istemiyordum ama arkadaşlar sizin için yaptım. Aynen yaptım mı yaptım. Lan oğlum. Lan! Köylüler geberin lan. Evet. Neymiş arkadaşlar? Tekrardan bir çizik yapmadılar. Bu video arkadaşlar bu sefer yükseltiyorum 10 like. Evet. Bu sefer arttırdım, 10 like gelirse 10.000 TNT vs obsidyenleri kapıştıracağım. Evet 10.000. 10.000 arkadaşlar duydunuz. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000. Evet 10.000. Oha video 10 dakika olmuş lan, 10 dakika mı açıldı? Oha saat 10, oha saati geçmiş lan. Video saati geçmiş. Neyse arkadaşlar o zaman bay bay.